As an activist with Students for Justice in Palestine at NYU, I've been called many things, including a self hating Jew, anti Semitic. I was called a member of Al Qaeda, I was called a terrorist, I was called many racial slurs. After the American Studies Association passed the resolution to support the academic boycott of Israeli universities, We were the subject of a tsunami of onslaughts. My career was destroyed because of gross mischaracterizations of my tweets critical of the Israeli government. I lost my home, I lost my income. İfade özgürlüğünü savunan milyar dolarlık teknoloji şirketleri, üniversiteler, medya kuruluşları 7 Ekim'den bu yana devam eden İsrail Filistin çatışması sırasında onlarca kişi sadece görüşlerinden dolayı işten çıkarıldı oning Google. Google says that it has fired 28 workers at Google. Says the company has fired another 20 employees over a recent protest that would bring to 50. Amazon ve Google şirketlerinin İsrail'le yaptığı ve Filistinlilerin haklarını pek çok yönden ihlal eden Nimbus projesi anlaşması imzalandı 2021'den bu yana protesto ediliyor. Ancak Google geçtiğimiz hafta bu gösterilerde adı geçen 28 çalışanını işten çıkardı hatta Nimbus karşı teknoloji çalışanlarının oluşturduğu No Tech for Apartheid isimli bir grup 28 kişiye ek olarak 20 kişinin daha işten çıkarıldığı ve böylece işine son verilenlerin sayısının 50'yi aştığını belirtiyor. Why she's wearing the this flag? And I'm asking you very gently, why did you let her wear this flag? As she, is she supporting Hamas? She's not supporting Hamas. Bu tarz tepkilerden olsa gerek 7 Ekim sonrası Apple mağazalarında çalışan bazı kişiler Filistin'e desteği belli eden giysi nice veya rozet taşımanın bedelini işten çıkarılarak ödedi. Bu konuya dikkat çekmek isteyen yaklaşık 300 mevcut ve eski kol çalışanı ise şirketi çalışanlarını haksız yere işten çıkarmakla suçlayan bir mektup imzaladı. Sarah Jama is sitting as an independent tonight after she was censured and removed from the NDP caucus. desteklemenin bedelini ödeyenler arasında siyasetçiler de var. Kanada'da Ontario Milletvekili Sarah Jama, Filistin için ateşkes çağrısı yapmasının ardından bağlı olduğu yeni Demokratik Parti'den çıkarıldı. İngiltere'de ise kalıcı ateşkes çağrısı yapan Muhafazakar Parti Milletvekili Paul Bristow, Başbakan Rishi Sunak tarafından hükümetteki görevinden alındı. Here in France, the Interior Minister has accused one of the country's most famous footballers of being linked to the Muslim Brotherhood. Futbol dünyasında da Filistin'i destekleyenler ya Karim Benzema örneğinde olduğu gibi terörist ilan edildi ya da kadro dışı kaldı. Mainz, Filistin'e destek mesajı veren paylaşımları nedeniyle

Bugün ABD'deki üniversite protestolarında akademisyenlerin sırf Filistin ile dayanışma mesajı verdiği için ters kelepçeyle gözaltına alındığına tanık oluyoruz. Ancak dahası da var. Bazı akademisyenler sırf Filistin desteklediği için antisemitik olmakla suçlanarak görevden alınıyor. Onlardan biri Amerikalı felsefe profesörü Nancy Fraser. Almanya'daki Köln Üniversitesi Fraser'ın misafir profesörlüğünü iptal etti. Yine Almanya'da Max Planck Enstitüsü, sosyal medya paylaşımları nedeniyle Rubinon asıllı Avustralyalı akademisyen Hasan H. ile ilişkisini kesti. Diğer yandan gazeteciler de yoğun baskı altında. Onlardan biri Almanya'da İsrail ürünlerine boykot çağrısı yapan gazeteci Helen Faris. Bu videonun ardından Faris'in Mix Talk adlı programdaki sunuculuk görevine son verildi. Avustralyalı gazeteci Antoinette Latou, Filistin hakkındaki sosyal medya paylaşımları nedeniyle program sunucusu olduğu ABC Radyosu'ndan kovuldu. Ayrıca İngiliz The Guardian gazetesinde 40 yıl aşkın süredir görev yapan karikatürist Steve Bell, İsrail Başbakanı Netanyahu'ya yer verdiği çizimi nedeniyle işten çıkarıldı. Diğer yandan BBC'de altın birini İsrail karşı tutum gerekçesiyle işten çıkardı. This is a piece, Lily. And this is a emblem for artists uh, for ceasefire, mm -hmm. uh, which is calling for a permanent ceasefire in, in Gaza. The silence of those who look away when you see crushed children starving babies, wailing mothers, fathers digging through the rubble to try to find their families. This is unacceptable. Sanat ve sinema dünyası da Filistin lehine paylaşım yapmanın bedelini ağır ödedi. Scream serisinin 5. ve 6. filmlerinde başrol oynayan Melissa Barrera, Filistin için ateşkes çağrısı yapan paylaşımları nedeniyle 7. filmden çıkarıldı. Hollywood'daki menajerlik ajansı, Oscar ödüllü Susan Sarandon'ın Filistin yalnız bir mitingde konuşma yapmasının ardından kendisiyle çalışmayı bıraktıklarını duyurdu. Ancak böylesi baskıya rağmen pek çok sanatçı tavır almaya devam ediyor. Bradley Cooper, Selena Gomez, Janelle Monae, Mark Ruffalo, Jenna Ortega ve Mark Rylles o isimlerden sadece birkaçı.